Evet arkadaşlar, bugün bir tane dumanlı kuşumuza atmaca vurdu. İğne ipliği elimize aldık. Ömür kardeşim diyor ben daha önce çok diktim. Kuşu, kuşu dikmeye çalışacağız.
Öğreteceğiz.
Kuşun yarasını da size gösteririm arkadaşlar. Atmacanın hay, hain yaptığı yere bayağı bir yırtmış.
Görünüyor mu? Şöyle.
Yani buradan bakınca kuşun arka kuyruğundan arka tarafı görebiliyoruz.
Duman çıkıyor içinden.
Şimdi onu dikeceğiz.
<clears throat> Dur. Şu tüyü bir alalım ya, bekle.
Şimdi anestezi uzmanı Ömür kuşa şöyle bir bakıyor.
<laughs> Nereden gireceğiz? <laughs>
Nereden girdi atmacanın tırnağı, nereden çıktı onu tespit ediyor.
Ya şu köşeden başlayalım, bekle.
Tabii kuş da bu arada can çekişiyor.
Sen de tut da bana yardım et abi. Dur dur. <laughs> Ya yavrucuğum dur. Biraz profesyonel bir ameliyat masası olması lazım.
Bak dur kardeşim.
Dur abi, iğneyi bana sokacaksın.
Dur sana.
Tut o üst tarafı. Tut orayı. Aslında bunu tüyleri çekmek lazım biliyorsun.
Yok bence tam kursak sınırından <clears throat> yırttığı için tamam bırak bunu. Bu tarafı bırak abisi.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi bak şöyle.
Ne yapıyorsun?
Kuşun yırtığı bulmaya çalışıyorum abisi. Şimdi yarasının içine bunları da tentürdiyotla aslında almamız lazım.
Dur abi, öyle değil. Sen dur. Sen ne yapıyorsun? Yapmak lazım. Bizde tentürdiyot yok. Ver iğneyi bana.
Bak dur. Sen
Uçtan kaldırmam. Hı. Tamam.
varan bir. Hayvan biliyoruz acı çekiyor.
Bir saniye canım. Şunu da çekeyim.
Biz yırtığın nerede olduğunu tespit etmeye çalışıyoruz ilk başta. Şu anda değil mi Ömür? Ha? Yırtığın yeri burası abi.
<coughs> Dibinden alacaksın. Üstten gireceksin. Sırayla böyle yaklaşık bir on dikiş olur. Çok derin girme. E, şeye girme. Organa girme. Çok ince de girme ama.
Yok.
O tutar mı o dikiş sence onu?
Bence tutacak.
O yırtılır ya eti.
Öyle bildiğin şeylerden değil yani, etlerden değil. Hop orada kaldı değil mi? Şimdi bakıyoruz abisi.
Tersten değil abi. Üstten çekeceksin. İçten yukarıdan çekeceksin. İçten gireceksin.
Yok şurada.
Kursağını patlatacaksın sen hayvanın. İşte orası kursak. Kritik bir ameliyat. Masada kalır mı?
Kalmaz.
Sen tut ben yapayım.
Şu değil mi abi?
Sen tut ben yapayım.
Tamam da burası işte. Burası.
Ama tersten sokuyorsun canım. Kursağı patlatacaksın, fark ettin mi?
Ya.
Pıt diye su fışkıracak. <laughs>
İlk dikişi attık abisi. Şimdi bu onu birleştirecek.
Hmm. Bekle. Bekle. Hijyen önemli.
Stabil olacaksın kardeşim.
Ne olacağız?
Stabil edeceksin yani.
Bir cımbız mımbız getirseydim de bir hayvana şey yapardık. Ha. Bekle, çek bakayım bir. Bekle.
Biliyorum canım. Canın acıdı ama.
Çek biraz. Ya sen böyle bir dikiş yok.
Çektim mi ki?
Üstten girdin. Şu alt, bur, bununla girdiğin yerden buradan girecektin. Yine oradan çekecektin.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda iyi.
Çek.
Ben onu çektiğimde onlar birleşecek. Bir saniye.
Abi yanlış yapıyorsun.
Dur abisi.
Şu gevşek yaptın. Boncuk işi yapmadın mı?
Cezaevinde daha önce boncuk yapmıştık bak.
Çek biraz.
Diğerini buradan gene gireceğiz. Gördün mü?
Çok kötü dikiyorsun bu arada. Kes. Ben dikeyim.
Dur. Gördün mü?
Hala açık amına koyayım. Neyi gördün mü?
Kapatacağım işte. Çektim mi kapanacak zaten.
Tamam.
Anladın mı?
<laughs> İnşallah.
Es- Estetik dikiş yani.
Hayvan diye yapacağınız için amına koyayım. Plastik şey olabilir mi? Plastik cerrah. Hı. Al o iğneyi. Tentürdiyotun var mı?
Yok.
Gerek var mı?
Var.
İğneyi niye ısıtmadın? <laughs> Çek bakayım nasıl oluyor bu. Tamam bekle bekle. Ben sana buradan kaldıracağım deriyi. Nasıl?
Güzel.
Ben neyim, yardımcı şey miyim?
Tam bir ameliyat hemşire gibisin. Hemşire mi deniyor erkeklere?
Bilmiyorum ki. Şu üstten üstten. Heh. Elime sokacağım. Dur elimi çekeyim. Az daha sağdan kursan şeyin buğdayın üzerinden al.
Yo,
Şu elimde kaldı ama. <laughs> Bekle abi. Çok kötü yerden soktun. İğneyi kaybettik. Normal mi? <laughs> Tüy ama.
Tüy çekiyormuşum amına koyayım. Kursağı tamamen yırttık. Yaşayacak hayvan <laughs> artık yaşamayacak ama.
Şu tüyleri çek çek kopar. <coughs> Tüye takıldı. Elime iğne girdi ya. İğneyi al.
Amına koydum tüyüne bak ya.
Tüyleri çekelim. Daha rahat görürüz. Tüyleri kesmemiz lazım zaten. Çek o tüyü, çek kopar. Çok sert koparma, kursağında kalır hayvan.
Abi öyle değil. Yavaş yavaş koparacaksın. İğneyi tutsan iğne nerede? İğne bacağıma <laughs> giriyor. Şimdi.
Dur dur bir saniye. Şu tüyü aradan bir çıkartayım. Ha. Tüy aradan çıktı herhalde.
Dur bir. Kuşun gözü kapandı. <laughs>
Şöyle diyor amına koyayım işte.
Ben senin yapacağın dikişini amına koyayım Emre abi. Kuşu öldürdün amına koyayım.
Dur bırak bakayım be.
<laughs>
Hı. Tam şuradan karşıdan alacağız. Oğlum bak. Öyle diyorsun ama şu anda.
Kalbi var orada. Biraz daha geriden gir. Heh. Girdin mi? Heh. İyi oldu bak. Kaldırdığım yerden gir. Al onu oradan. Heh, oradan da sok. Tüyleri çek ya. Tüyler bize engel oluyor. Çok çaprazdan girdim bak. Vay. Profesyonel mi dikiş? <laughs>
Dur abi ya.
Yine nerede?
Hayvanın gözüne girdi. Hayvana dikiş yaptık diyor. Oğlum bu niye gelmiyor? Oğlum tüy, tüyleri çekiyorsun, o kadar geriden aldırdın oğlum bize lan.
Kördüğüm oldu amına koyayım. Düzelt. Emre abi sen yapacağın dikişini amına koyayım. Bırak ben yapayım.
Hayır abi, şu tüyler, küçük tüyler var ya. Onlar giriyor içine. İpin. Hı.
Dur abi. İğne, iğneyi bırakıyorsun koluma giriyor. E, bacağıma giriyor. Her yerime girdi yine.
Girmeyecek, rahat ol.
Bekle dur. Alttan mı alacağım? Bekle. Üstten mi alacağım? Alttan mı alacağım?
Şuradan alacağım. Buraya da.
Biraz daha içten gir oraya.
Hı.
Oo, sana bir şey diyeyim mi? Eskisinden iyi oldu ha. Ne diyorsun? Bak.
Kapandı. Aynen.
Kapanmaz yarayım. Dur bakayım ben bir açayım sana. Bekle abi ben. Hayvanın gözünden çıktın hayvan. Az daha yukarıdan çıksaydın. Dur.
Bırak kapansın.
Dur bir. Şurayı bir göreyim de tüyler. Tüyler biraz dandik olmuş. Tamam.
Bence iyi. Al bağlamayı yap.
Bağlamayı sen bağla.
Bağlama sende abi. Yani ben
Şu iğnenin içine, şu ipin içinden gir işte birkaç kere. Şuraya.
Biliyorsun taşak geçiyorsun bende.
<laughs> Tamam. Oğlum bitti bitti. Bitti. Tamam o yere onu tutar ya. Çok zorlama abi. Niye açıyorsun orayı ya?
Açmıyorum. Gel oradan bir dikiş daha at üzerinden. Ne olacak ki? Bekle. Abi dur suratıma sokacaksın ya.
Dur bekle. Çevir çevir çevir. Birazcık daha çevirmeni rica ederim. Hadi elini. Hı.
Abi alttan benim elime sokacaksın diye korkuyorum. Bak az da elime gördü fark ettin mi?
Fark ettim.
Çok da sıkma bu sefer yamuk olacak dikiş anladın mı? Ha, ha, çok sıkma. Bir de şuraya, şuraya at yine. Anladın mı? Hı. <laughs>
Elini eteceksin ama ya.
Dur. Şu filizleri kopar ya.
Hı.
Dur. Ne diyorsun?
Tamam tamam.
Şuradan da atabilirsin yine. Gördün mü? Şurada bekle. Ha. Oradan gir. Ha. Ne diyorsun Emre abi? Bu işi yapalım mı? Başlayalım mı?
Vallahi bence iyiyiz ya.
Var mı açık bir yer? Şuradan yine atabilirsin. Tırnağa dikkat et.
Alacağım ya, sıkıntı yok.
Dur.
Tamam bence ya.
Tamam tamam dur. Şu tüyleri bir
Tüyler bırak. Tüyler oradan yere bandı olsun.
bağla bağla.
Kuş dedi yeter amına koyayım. Hayatımı siktiniz ya.
Bağladın değil mi?
Hmm.
Şu diyor şimdi beni yakacak mısınız amına koyayım diye. <laughs> Kuş yaktın.
Gel bakayım.
Dur abi öyle bir şey yok abi. Bu nasıl bir şey amına koyayım? Dur ya. Hayvanı niye yakıyorsun?
İyice mikrobü kırılsın. Tamam.
Aç fotoğrafını çekelim dikişin. Operasyon tamam diyelim. Yayını kapat.
Oğlum ne bu on bir dakika.